Merhaba arkadaşlar, Ku'story'ye hoş geldiniz. Kanalda aslında çok önceden beri yapmış olduğum bir Kore'den haberler diye bir serimiz var ve bayağıdır yapamamıştım. Bugün onu yapmak istiyorum. Bildiğiniz üzere bu aslında tamamen Kore'yi yermek veya burada Türkiye ile ilgili kötü haber çıkıyor bak böyle diyorlar demek değil. Sadece Kore'nin Naver yani Google gibi kendi arama motoru olan Naver'a Türkiye yazdığınızda haberler kısmına gittiğinizde orada çıkan haberlerden en güncel olanlarından seçmeye çalışıyorum. Özellikle gidip bunu Kore'de Türkiye ile ilgili yapılmış kötü haberler diye aratmıyorum. Kore'nin kendi Naver sitesinde olan bir haber. Öncelikle komik bir <laughs> haberle başlayayım. Hemen şurada göreceğiniz gibi sanırım İstanbul'da bir patlama olmuş, bir e, haber olmuş. Haberde olan saçmalık şu: haber başlığına Türkiye'nin başkenti olan İstanbul'da diye bir başlık atılmış. Yani bu kadar araştırmadan yapılan bir habere içeriğinde kim bilir neler yazılmıştır. Ben de o yüzden o haberi okuduğumda çok doğru bir haber olup olmadığını güvenemedim. Burada ilginç bulduğum konu başlıkta Türkiye'nin başkenti diye yazılması çok komiğime gitmişti. Asıl haber konumuza geçelim. Haber on yedi Nisan'da yayınlanmış. Haberin başlığında şöyle yazıyor. O E C D raporlarına göre son otuz bir yılın en fazla ürün fiyat artışı gerçekleşti diyerek bunun içerisinde de Türkiye'nin ürün fiyat artışındaki yüzde altmış bir oranından bahsedilmekte. Çok ani bir ürün fiyatlarında artış olduğu haberin başlığı olarak atılmış durumda. Haberin devamında O E C D raporuna göre Türkiye'de Şubat ayında ürün fiyat artışı yüzde elli bir iken Mart ayında yüzde altmış bir oranına ulaştı diye bahsedilmekte. Tabii haberin içerisinde bu ürün fiyatlarının artışlarını mevcutta olan Ukrayna-Rusya savaşına da bağlamış bir noktada haberde ama haberin <laughs> devamı çok ilginç. Haberde bu rapora göre Türkiye'de Şubat ayındaki ürün fiyat artışı yüzde elli dört nokta dört iken bir ay sonrası yani Mart ayında yüzde altmış bir nokta bir ile yüksek oranda ürün fiyatlarının arttığı belirtilmekte ve bu oranın asla düşmediği ve sürekli arttığı haberde bahsedilmekte. O E C D üyelerinden olan Türkiye'nin bu birinci sırada yüzde altmış bir nokta bir ile yer almasının ardında ikinci ülke olarak ikinci sıradaki ülke ise Litvanya yüzde on dört nokta iki oranında bu yılda ürün fiyatlarında artış olduğu söylenmiş. Türkiye'nin birinci sırada ve Litvanya'nın ikinci sırada <laughs> olup ürün fiyat artışlarını karşılaştırılamayacak derecede aralarında uçurum olduğu da haberde söylenilen noktalardan birisi. Türkiye'deki bu ekonomi dalgalanmasında fiyatların artışını aslında şu anın döneminin <laughs> Cumhurbaşkanı'nın yaptığı stratejiye de haberde dem vurmuşlar ama ben bu noktaya girmeyeceğim çünkü girdiğim zaman ortalık gereksiz yere karışacak. Sadece haberde bu kısmı geçmek istiyorum. En sevdiğim noktayı biliyorsunuz, haber okurken alttaki yorumları okumak. Toplamda habere on bir yorum yapılmış. İki tanesi haberi yazan kişi tarafından silinmiş. Geriye kalıyor dokuz tane yorum. Hepsini incelemeyeceğim. İçlerinden birkaç tane seçeceğim. Çünkü çok uzun, gereksiz ekonomi konuşan bir yorum daha var. Bu arkadaş yukarıdaki yorumlarda Kore İle ilgili de tabii böyle giderse Kore'de bu duruma düşecek, bu durumda olur, ne olacağını bilemeyiz beş yıl içinde gibi. Şu an biliyorsunuz yeni bir seçimden çıktı Kore. Biraz öyle tabii siyasal konuşmalar yapılırken altta biri demiş ki yani Kore ile Türkiye'yi mi karşılaştırıyorsunuz demiş. Tahminimce Kore ile Türkiye'yi birbirine eş görmeme anlamında söylediğini düşünüyorum. Çünkü yine mi Türkiye ile karşılaştırıyorsunuz gibi bir yorum yazmış. Türkiye'nin yakında yok olabileceğini de söyleyen bir yorum <laughs> şu an gördüğünüz. Yorumların çoğunda şu anki ülkeyi yöneten kişiye veya işte bir önceki yöneten kişiye biraz olumsuz yorumlar yapılmış. Evet arkadaşlar, bugünkü haber bu şekildeydi. Yani gerçekten hani güzel haberler de vermek istiyorum. Güzel haberler de illaki oluyor ama sadece şu an o dediğim Naver arama motoruna Türkiye yazdığımda haberlerde çıkan en üstteki haberlerden biriydi. Hemen onun altında dediğim gibi haber, burada videonun başında bahsettiğim gibi bu başlığı yanlış atılan bir haber vardı. Umarım yanlış anlamazsınız. Umarım bunların benim düşüncem olmadığının farkındasınızdır ve kasıtlı olmadığının da farkındasınız. Buraya kadar izlediyseniz videoyu likelamayı, kanalıma abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.